Merhaba arkadaşlar, ben Enet abiniz. Bundan sonra sosyal medyada ben de varım. Uhuhu! Güzel oldu, çok güzel oldu.
Enes abi hoş geldin. Nasılsın?
Kim o? Kim?
Enes abi ben ben. Nasılsın abi?
Oo, merhaba Turat'ım, sen neredesin?
Sağ ol abi, ben de iyiyim çok şükür. Abi sosyal medyaya katılmak nereden aklına geldi?
Ya Murat'ım, baktım ki bu sosyal medya çoluk çocuğun eline tutmuş. Ben de yargı dağıtmaya geldim amına koyayım. Bırak sinirliyim amına koyayım, kusura bakma.
Abi hayırdır, neye sinirlendin ya?
Ya üç beş tane dibidi çıkmış kendini YouTuber zannediyor. Herkes atam olacak. Atam olacak. Zibidi herifler. Belki benim villamız yok. Havuzumuz yok ama aslan gibi yüreğimiz var. Amına koyayım.
Tamam Enes abi. Seni sinirlendirmeyelim o zaman. Gündemlere geçelim abi.
Geç. Hızlı geç.
Abi bu Amerika'ya ne diyorsun ya? Bu George Floyd olayına.
Vallahi Murat'ım, insanlar doğarken tilini, tinini, rengini, ten rengini tetemez. İnsanlar doğarken tilini, tengini tetemez. Polis sırf o zendi diye öldürdü. Turat, Amerika var biliyorsun.
Biliyorum abi.
Mississippi eyaleti var.
Evet abi, onu da biliyorum.
Tamam. Orada bir tane karakol var.
Karakol.
Evet, Mississippi Karakolu.
Tamam abi.
Orada yavşak bir polis var. Onu da biliyorsun.
Biliyorum abi.
Onun ben ta amına koyayım.
<laughs> Aman Enes abi ya.
Çok sinirliyim, çok sinirlendim Turat'ım. Valla bu sinirle var ya, ne yapacağım bilmiyorum.
Abi o adam nefes mi alamamış?
Adam nefes alamıyor, nefes. Bir de ben o polisin ta amına koyayım. Adam nefes alamıyor, nefes. Seni şuraya getiren bilelerin yol haritasını sikeyim ben. Çok sinirliyim, kusura bakmayın.
Tamam abi, estağfurullah.